Sevgiliyken sadece ona göndermiştim. Cicim aylarımızda tabii. Sonra bir şeyler değişti ve ayrılmak istedim. Fotoğraflarımı mesajla gönderip bunların bende olduğunu biliyorsun değil mi diye yazmış. Anlamadım önce. Fotoğrafları aileme, arkadaşlarıma göndermekle tehdit etti. O kadar çaresiz hissettim ki kendimi. Ne yapacağımı bilemedim. Başımdan aşağı kaynar sular döküldü. Partner olmak rıza vermek anlamına gelmez. Bu görsel odaklı cinsel taciz. Bir dijital şiddet türü. Dijital şiddet gerçek. Etkileri gerçek. Sonuçları ağır. Dijital dünyada da güvende olmak en temel hakkımız. Yalnız değilsin. Şiddeti birlikte durdurabiliriz. Dijital şiddeti gör, tanımla ve belgele. Kayıtsız kalma. Sen de dijital şiddete noktayı koy.